Evet arkadaşlar, burası Haymana. Ankara'nın ilçesi. Belediyenin yeni açtığı tarihi termal otele geldik. Burada bir sürü termal otel bir arada. Haymana. Dünyanın tescilli en iyi termal suyu. Sanırım bizim geldiğimiz otel yeni açılan yer orta. Şimdi oraya gideceğiz. Tarihi Haymana Kaplıca tesisleri. Yeni açılan yer burası. Bir girelim bakalım. Burası işte der ya. Evet, asansöre bineyim dedim de asansör arızalı. Yürüyerek ineceğim. Bir kat aşağıda masaj merkezi var. Phuket.
Yok ama biz de fizyoterapist var. Bizde herkes fizyoterapist.
Hani hastaların hızlandırılması,
Onların temizliğini biz yapıyoruz ve her günden sonra havluları falan temizliyoruz. Yeni temiz havlu veriyoruz. Gerçekten falan temizliyoruz. Belediye ile ortak bir
Dinlenme alanı.
Sayın Elif ve Doğa, resepsiyona bekleniyorsunuz. Sayın Elif ve Doğa, resepsiyona bekleniyorsunuz.